Ha? Buraya nasıl geldim böyle? Acaba beni serbest mi bıraktılar? Yay! Burası gerçek dünya. Ama ilk önce Kara Sakal'a Max'in neden beni öldürmeye çalıştığını sormam lazım. Kara Sakal, Max neden beni öldürmeye çalıştı?
Çok uzun hikaye evlat. Siz 14-15 yaşlarındayken Vonix, sen ve Max.
Olaya gir olaya.
Tamam. Max'le o gün çok sert bir kavga etmiştiniz.
Aa,
Ve o da senin anneni ve babanı öldürdü.
Ne? Kavga için mi?
Evet ama o kavgada onu neredeyse kolu kırılıyordu.
Aa,
Sonra sen ondan intikam almak için onu şurada görmüş olduğun tepeden aşağıya attın.
Ne?
Evet, bu doğru.
Peki Vonix nerede?
Vonix ise koca evin içinde duruyor.
Onun hikayesi ne?
O da tam iki kez Max'in ailesi tarafından kaçırıldı.
Neden?
Onlar normalde çocukları kaçıran bir kaçakçıydı. Ve Max de onlara yardım ediyordu.
Aa!
Evet, bu doğru.
Tamam. Ama ilk önce bir bulup dünyanın patlamasını engellemeliyim. Bekle beni Vonix, ben geliyorum. Geldim. Acaba onu nerede bulabilirim? Ah. Ah. Çık şuraya. Tamam, çıkabildim. <gasps> Vonix, bu gerçekten sen misin?
Evet, benim. Ne oldu ki?
Kovana gelebilir misin?
Tabii ki. Niçin?
Max'i durdurmamız gerekiyor.
Tamamdır. Şimdi beni takip et. Çıkış orada.
Tamamdır.
Hadi beni takip et.
Tamam.
Dur, bir fikrim var.
Ne?
Sen bence burada bekle. Bana buradan haber gönderebilirsin.
Tamamdır. Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi şanslar.
Ana. Çekilin önümden. Vonix geldi.
Hayır. Bir canım kaldı. Dol artık. Dol. Tamam. Şimdi gidebilirim. Çok dikkatli olmam lazım. Bir hata hayatıma mal olabilir. Hop hop. Buralardan ilk defa geçiyorum. İşte bu. Dışarıya çıkmayı başardım. Ha, o da ne? Köpekcan arıyor. Köpekcan, ne oldu? Neden nefes nefesesin? Max. Max birazdan dünyayı patlatacak. Ne? Gerçekten mi? Evet. İyi de nasıl? Senin yanında olması gerekiyordu. Ne? Hatta da şu an yanına doğru geliyor. Dikkat et. Nasıl olabilir? Oh oh. Elimdeki bu butona bastığım anda tüm dünya yok olacak. 1, 2, 3.